Arkadaşlar merhabalar. All Star Ders'te oynayacağız. Hı? 13 yaş ve üzeri diyor. Yani genelde ben çok da bir şey yapamıyorum yani. Çok da korkutucu değil. Bakın öyle bir. Yani videolarımı takip edin, oldu mu? Bir de kendimi tanıtmayı unuttum. Adım EG8958, durun bekleyin. Adım EG8958. Bugün sizlerle All Star Ders'te oynayacağız. Adım EG8958 bir de. Giriş listenin adı da neydi? Giriş listenin adı genelde giriş listenin adı Harika Hacker. Bana abone olmayı unutmayınız. Durun arkadaşlar, oraya ateşlemiş sayılmasın. Oğlum arkamlar var. Ya Balin de zombiye dönüşmüş. O da bir zombiydi aslında. Arkadaşlar durun. Yani bu oyun biraz zor sayılır. Allah, her yerden ölüyorlar. Arkadaşlar bu aslında hayatta kalma oyunu. Öldür şunu. Öldür Allah'ım. Arkadaşlar burada ölünce istersen. Ben bir zombi olmayı deneyeceğim. Yani bir zombi olmayı. En alt kata ineceğim.
Yani arkadaşlar zombi olmak da böyle bir şey. Aslında zombilerin daha fazla canı var bakın. Bir de 100 iken bu sefer 110. Yani çok daha fazla canımız varmış. Bakın böyle gözüküyorum. Yani biraz şeymiş değil mi? Biraz garipmiş.
Sen biraz benim
Bir şey biraz garipmiş. Bir şeymiş zombi olmak.
Bunlar Allah niye yaratmış bunları?
Ha, çocuk orada.
Niye bütün mama yiyor bunlar? Yaş mama yiyor.
Yani Roblox'larda biraz şey olmuş. Garip.
Şifa vermek için bunlar.
Ya hatta bu oyuna girmeyelim. Yani biraz garip bir oyun aslında. Tamam. Hangi oyuna girelim? Hı? Şeye girelim mi? Red Blue Wars. O da aslında bir savaş oyunu. Red v Blue Gun Wars. Arkadaşlar kendimi tanıtmışım değil mi? Tanıttıysam iyi yani. Allah. Tamam, mavi takım. Ya. Oha. Oha abi yani. Oha. Oha. Bakın adamın erkek. Ya. Den. Yap. Hadi. Hadi. Öldür şunu. Keskin nişancı. Keskin nişancı savaşları. Biliyor musun ben durayım. Arkadaşlar bakın bu tabanca bomba atan tabanca. Bir de şunu söyleyeyim, bazen arada sırada öyle bozukluk olup öyle biliyorum. Bakın öldüm mesela. Yap. Bu kadın var ya. Kaç abi kaç şimdi kaç. Hadi. Al sana bebek. Yap. Ya bu ne? Al sana o zaman bebek. Al. Mal.
Ya ne yapıyorsunuz? Granat mı atıyor bu? Öldüm. Arkadaşlar granat atan bombalar da var. Mesela elinde... Oha ya, zıpla zıpla zıpla. Biliyor musun, <laughs> mavi olmak çok kötüymüş. Öldürmeye çalış. Allah, yandım. Yandım. Kaç abi kaç. Biliyor musun, benim birazdan keskin nişancıyla bulacaklar. Ya bu taramalı deniyorlar. Öldüm. Tamam, bu oyundan da çıkıyoruz arkadaşlar. Murder Mystery'e girelim mesela. Yani ne gibi oyunlara girelim mi? Hı? Ne gibi oyunlara girelim arkadaşlar? Hani Çınar benden söylenmeye çalışıyor bakalım. O benim en yakın dostlarımdan biri Ali Çınar. Durun arkadaşlar. Durun bir. Durun arkadaşlar. Bekleyin. Hemen ekran içinde olacağım. Arkadaşlar üzgünüm, Crossover'a bastım. Lütfen ekrandan ayrılmayın.
Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum.
Benden söylenmeye çalışıyor Arayabilir miyim?
Aradık açmadılar.
Annem aradık açmadılar.
Bir daha deneyelim o zaman.
Hayır.
Hayır bir tanem.
Mesaj atalım.
Ya kuzum.
Ay mesaj atalım.
Ben ya bir lütfen bir susar mısın ya? Aa!
Gidiyorum. Mesaj atalım diyorsun, kabul
Ya
Ama aradık
etmiyorsun.
aradık işte.
ama.
Zaten görseler geri dönerler.
Ama aradık. Evet aradık.
Anlıyor musun?
Anladım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar annemle bazen böyle kavga yaşayabiliyorum. Bunu saymayın, oldu mu? Tamam arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ne oldu sonra <laughs> nerede geri döndük. Çünkü Ali Çınar en yakın dostlarından biri Ali Çınar bu oyuna girmiş. Oyunun nasıl olduğunu biliyordunuz değil mi? Tamam, zombiler kaynağımıza gelmiş. Drone. Arkadaşlar aslında burada gün gün tabancalar veriyor. Ama şimdilik ok fırlatalım. Oldu mu? Ali Çınar da oyundan çıktı. Allah'a manyak kafa geliyor. Manyak kafalara böyle olur. Arkadaşlar en çok zombi olan yere iniyoruz. Ölüyorum. Kaçın abi kaç. Hadi yine tabanca gelmiş.
Önümüzdeki haftaların sağlıklı
Yok aslında. Karnabahar, hile karnabahar koydum. Hile çok
O plandan geçelim. Uzaktan bile geliyorlar baksana. Arkadaşlar bu oyundan çıkıp tekrarlamak istemiyorum. Ay Çınar oyundan çıkmış şimdi. Tamam, en yakın arkadaşım, yani Roblox'taki en yakın arkadaşlarımdan birisi. Bağla başlayan birisine giriyoruz. Parti ürünü. Arkadaşlar bu arada ben bu güncellemeleri araştırdım, hiçbir şey yoktu. Çocuk polise. Polise. Arkadaşlar şimdi araba çıkartalım, oldu mu? Bakın mesela bu gibi çıkartalım. Rengini değiştirebiliriz. Oldu mu? Genelde turkuaz rengi. Şöyle fener alayım.
Pazartesi dışarıda yemek yiyeceğiz. Abinin doğum günü ya.
Ha, pazar salıya mı zaten?
Sabah kalkarken yemek yiyeceğiz. Tamam mı?
Ben salıya mı aslında?
Yani çocuk hiç korkutucu değil. Yani onun tabii
Ne ayrı ayrı mı gidelim yoksa sen oraya
Ben pazartesi arabayla gideceğim ya.
şimdi
Bizden birisi ayrılıyor da.
Cuma günü yemeğe gittiniz. Cuma günü gideceksiniz.
bu da değil.
Pazartesi söyleyeceğim ya.
Nereye
Basalım.
Yani kartında kafesi var.
Tamam, burada da yok.
Her şey var işte. Muhlama,
Çocuk oyundan mı çıktı acaba?
hamsi,
Yok.
pide.
Ya çocuk kendisini yakmış.
Tam değil de pide işte.
Havuza atla oğlum, havuza.
Sucuklu yumurta, menemen, muhlama aldık servis. Kahvaltı.
Ne yapmaya çalışıyorlar bu?
Fasulyedir, hamsidir, pancardır var. Mantı falan var. Köfte var.
Çocuğun evi miydi? Aynen çocuğun eviymiş.
Pilav var.
Arabayı çalmamı düşünüyorlarsa ya ne oluyorlar? Tamam, bu tarafta yok. Tamam, öbür taraftaki evlere geçelim o zaman. Arkadaşlar genelde bu oyun böyle olabiliyor yani. Her oyunun böyle olması normal. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, oldu mu? Arkadaşlar arabaya bakın. Karanlıkta parlıyor. Şimdi bağla başlayalım. Şunun bağ olması imkansız. Tabi olabilir de. Çünkü o araç paketini açıp duruyor. Pardon.
Az ya. Kurbanlar kurban ne var ya?
Arkadaşlar durun, ben o dükkan açabilirim yani. Dükkancı olabilirim. Tamam ama pizzacı dükkanı... Pizzacının evi hangisi ki?
Geldi mi? Annem
Tamam, kızın evi bu.
Büyük burger nerede?
Tamam, kızın evinden açmak zorundayım artık.
Ünlü burgerci ya. Oraya gidelim.
Büyük burger şeydeymiş.
Bir tane
Arkadaşlar bir de bu evimin kasası yok.
büyük değil de şey ya bir tane
Bahçelievler'deymiş o.
yok ya.
Gödoğlu.
Bir tane şey var ya, ünlü bir tane bir yer var ya.
Neresi? Ya da sitenin şey mi gitsek? Şeydeki.
Yok yok değil ya. O bir tane burgerci var ya çok ünlü. Binanın içi açılmış.
O da şeylerde. Yuvanın karşısında.
Tamam ya şeye gidelim. Bir tane güzel burgerci var. Oraya götüreyim ben.
Tam soy isminiz ne?
Adını hatırlamadım. Ailemde falan da var.
Arkadaşlar genelde bu bir elektrikli araba. Allah, sanırım yağmur yağıyor. Tamam, öbür tarafta da yok. Yani çocuk dışarıda bence. Acaba nerede? Brookhaven dümdüz bir harita. Arkadaşlar burada yağmurlu zamanlarda dışarıda olmak benim.
Dediğimiz şey
Çocuk ne ya? Sürücüymüş.
neydi bu okulun
Öyle sürücü mü olur?
K ile başlayan? Değil değil. Dik manyak.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Dik manyak olabilir ya. Dik manyak çay yok diye yazsana.
Para
Şeyde de var. Kanalında var. Büyük sitede falan var.
Sonra bir şey diyecektim de.
Çocuk SCP yaptı kendisini değil mi? Acaba kendisine. Bakalım bir.
Ben
Ama burada
dışarı çıkacağım diyeyim.
Arkadaşlar ben belediye üstüne gideceğim.
Aa evet.
Acaba çocuk nereye gidiyor?
Harika Ege bu hayatımda diyor.
Arkadaşlar bir de bir daha bakalım bence. İyice bakmadığımızı düşünüyorum.
Ha, Hakkı o.
Buraya. Efendim.
Kayıt yapıyor musun hala?
Yapıyorum baba. Allah arkadaşlar evleniyor.
Tamam, ben bir dışarı çıkacağım.
Tamam baba. Arkadaşlar o benim babamdı. Tanıştırayım. Adı Gökhan.
Merhaba çocuklar.
Yani genelde <laughs> aslında benim YouTube'a başlangıcım babam oldu.
Arkadaşlar genelde belediyeyim ben, yani başkan. Ya da öğrenci mi olsam ne bileyim.
Küçük değil, hayır. Yarım metre sosis diyor.
Yani bilmiyorum ne olsam. Çocuk kendisine ceset çektirdi.
Tamam, buraya gidelim o zaman. Bu kadar olur mu?
Spider yapmış. Hani şeylerin paraları olur. Ne oluyor abi?
Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar işte karşınızda ba. Ya da ben ona ba diyeceğim ya. Ama
Hakan'a söyler misin artık bıraksın?
anne video çekiyorum.
Lütfen artık yeter.
Daha 26 dakika oldu. Arkadaşlar o benim annemdi. Tanıştırayım ya. Ta kendisi Esra. Genelde benim çok oyun oynamamı istemez. Çocuk kendisini şeye sokacaktı sanırım neredeyse. Tamam şimdi nereye gideceğiz yani? Oo tabanca satıcısı. Oo tabanca satıcısı mı vardı? Tamam nereye suçlu oluyor?
Hakan değil mi oğlum?
Efendim.
Ali Çınar'ın annesi mesaj atmış.
Tamam oynayalım.
Bırak videoyu, kapat videoyu.
Ay video çekerek oynayacağım. Arkadaşlar annem geldi yine. Bu sefer de Ali Çınar diye bir arkadaşım var.
Senin telefonun nerede?
Ali Çınar, yine Ali Çınar ta kendisi. Ali Çınar yani.
Nerede hani kuzum telefonun?
Anne sen kendi telefonundan ararsın.
Anneciğim artık bırak sen artık. Bak zaten yapmışsın. Bırak artık.
Ya anne, ya anne sabrım taşıyor, tamam mı?
Anlıyor musun beni?
Bak ne olursun.
Bak. Bu video meselesi benim sinirlerimi bozmaya başladı.
Anne sen kapatacağım. Dur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Çünkü Ali Çınar diye bir arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Hadi benden bu kadar olsun bugünlük. Sizi çok seviyorum. İkinci videomda bana tanık olmayı unutmayın. Ve beni takip etmeyi de unutmayın. Hadi görüşürüz. Dur.